Arkadaşlar Nidalee'mizi aldık. Yeni şampiyonumuz fantastik bir tipe sahip. Bir elinde mızrak, bir elinde yaprak misali arkadaşlar. Rakibe mızrak atan, aslana dönüşen, gerçekten bayağı marjinal bir şampiyon oyunumuza geldi. Tipe bak. Ne emelesiz seni. Eşeksin oğlum sen, eşeksin.
Buraya kadar. İkide iki. Aman vermiyorsun.
Hmm. Of.
Till I collapse. I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You gon' see me end this.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepinize merhaba. Ben Shima. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Nidalee'mizi aldık. Yeni şampiyonumuz fantastik bir tipe sahip. Bir elinde mızrak, bir elinde yaprak misali arkadaşlar. Rakibe mızrak atan, aslana dönüşen, gerçekten bayağı marjinal bir şampiyon oyunumuza geldi. Bir tık geç videosunu çekiyormuş gibi olabilirim ama öyle bir video çekeceğiz ki dillere destan olacak ve beklediğinize değecek arkadaşlar. Hem şampiyonun skill'lerinden bahsedeceğiz hem de gerçekten güzel bir gameplay patlatmaya çalışacağım. Buna dive atsak mı lan? İki olursam atlaya atlaya zıplaya zıplaya W açmam lazım ki zıplayalım arkadaşlar.
Her zaman annemin yavrusu olacağım.
Of! Oğlum ben kurt falan değilim he. Ben buranın kralıyım arkadaşlar. Bilginiz olsun, ben Shima'yım. Öncelikle hepiniz şimdi gerçekten daha da hoş geldiniz. Arkadaşlar desteğiniz bizim için ne kadar önemli, bunu söylemeye gerek var mı? Belki biraz olabilir arkadaşlar. Videomuzun başındayken bu hamleden sonra bize bir like patlatırsanız gerçekten çok beni memnun etmiş, mutlu etmiş olursunuz. Bilginiz olsun. Durmuyoruz, atlamaya devam. Şampiyonun zaten yeteneklerini az buçuk diğer içerik üretici arkadaşlarım da aynı şekilde anlatmıştır. Eksik kalan bir nokta ya da anlatılmayan bir kısım varsa benden de bunu duyacaksınız. Ee, öncelikle arkadaşlar şampiyonun iki tane forma sahip olduğunu zaten görüyorsunuz. Birinci formu bu görmüş olduğunuz form ve en güçlü formu da inanın bu arkadaşlar.
Skill shot anlamında, hasar anlamında. Diğer form birazcık daha farklı çalışıyor. Onu anlatacağım size. Eleman ne yapıyor anlamadım birader. Bu şampiyonu oynarken dikkat etmeniz gereken birkaç unsur var. Onlardan da bahsedeceğiz aynı şekilde. Ama özellikle bu formda değil de bu formda oynarsanız damage anlamında daha yüksek hasarlar sağlıyorsunuz. Bilginiz olsun.
Amacım sürümü korumak.
Burada arkadaşlar vision da yok. Bizimki ölüme girmiş gibi.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Zınk! Arkadaşlar bu neymiş böyle ya? Aslan acıkmış arkadaşlar. Aslan acıkmış. Bir laf vardır bilir misiniz? Aslan avını kesin mi? kırk gün yemek yemezmiş.
Saldırı altında.
kırk gün ortadan kaybolurmuş ki karnının gurultusu avını korkutmasın diye arkadaşlar. Bu sebepten ötürü biz de sizin için videoyu birazcık geciktirdik. Sebebi hikmeti bu arkadaşlar, bilginiz olsun. Oğlum skill tutmadı lan. Şunu almam lazım. Ananı avradını alamadım.
Altında.
Orası my bad ya. Yapacak bir şey yok.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun. İkide iki.
Hayır.
Durdurulamıyorsun.
Hayır. Of ya, düz vuruşunu öldüm. Neyse enti arkadaşlar. Öncelikle oyuna başladığınızda ilk formumuz arkadaşlar nedir? Bir saniye. Bunu yapayım mı?
Biri katledildi.
<laughs> Para hilesini bastık kardeşim, Rabadon aldım.
Rakip katledildi.
Böyle bir şey yok. Neyse. Bu ikinci formumuz. Ultiyi bastığımızdaki edindiğimiz formumuz. Bu görmüş olduğunuz form ise bizim ilk formumuz arkadaşlar. Bu ilk formda W'müz tuzak atıyor, Q'muz mızrak atıyor. Mızrak gerçekten fazlasıyla hasar sağlıyor. Önce bunu bir size söyleyeyim. Diğer yeteneğimiz E yeteneğimiz arkadaşlar bize heal veriyor. Ekstra biraz da hız kazanıyorsunuz.
Takımından biri katledildi.
Ulti zaten formunuzu değiştirmeye yarıyor. Diğer kısımda arkadaşlar Q'muz hasar sağlıyor. W ile atlıyorsunuz. E ile E ile alana bir hasar sağlıyorsunuz. Yetenekleri aslında bundan ibaret. Bilmeniz gereken nokta şu ki şampiyon yeteneklerini ne zaman hangi formda kullanmanız gerekiyor. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Burada iki tane vision olduğu için eleman bizi tabi görmüş. Hal hareketlerinden tabii ki belli arkadaşlar. Maşallahın var. Ölme kankam. Ben bir base'e gideyim. Oo, helal sana.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Atamadım skill'i.
Bir rakip
Alevi istiyorum.
üst kule saldırı altında.
Oo.
Geliyorum.
Bize help var mı kankalar?
Büyülü gruba saldır. Takımından biri katledildi.
Mızraklarımı kaçak al olduğum.
Geliyorum.
Bunu almış olduk da bizim takım bir tık değişik. Benim de aslında neydi ya?
Sadece ihtiyacım olanı alırım.
Neyse burayı salalım.
Üst kule saldırı altında. İlk kule yerle bir oldu.
Ya ben bu ejderi almak istiyorum aslında.
Orman asla uyumaz.
Ama bizim takım bir tık weak kaldı ya. Normal şartlarda çok iyi başlamıştık aslında.
Mızraklarımı kaçak al.
Al işte.
Rakip takım büyülü grubu katletti. Takımından biri katledildi. Rakip takım büyülü grubu orta koridorda çağırdı. Takımın ejderi katletti.
Ya.
Alt kule saldırı katledildi.
Of. Ben tutturdum sandım lan.
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı. Son nefesini verdi.
Annenin nikahıymış lan. Nerede lan bizim mid lane'imiz? Suç baronu Balçık.
Rakip ikiledi.
Balçık.
Rakip seriye bağladı.
Balçık sekiz yaşındaymış gibi bir nick koymuş. Umarım sekiz değilsindir.
Rakip seriye bağladı.
Umarım sekiz yaşında değildir kardeşim. Bu ne ya böyle? Bizim takım bir anda patlak verdi arkadaş. Anında. Lady Gaga ne yaptığını bilmiyor bence bir tık.
Alt kule saldırı altında.
Yukarı geliyorum kankacım da. Şu Nidalee ile bir savaşsak.
Takımından biri katledildi.
Hadsiz.
Buraya kadar.
Kendini ne zannettiğini biliyor musun dostum? Alsın, yapacak bir şey yok.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Ananı.
Rakip katledildi.
Babacım var ya, yanlışlıkla kesmişiz gibi oldu ama hiç merak etmeyin. Halledeceğiz inşallah.
Hasarımız harika da. <laughs> Helal sana.
Sadece ihtiyacım olanı alırım.
Gel şöyle bak, şuradaki farmı falan alsana Morgana'cığım.
Adımları.
Anneni. Tipe bak. Ne emelesiz seni. Eşeksin oğlum sen, eşeksin. Hem de hadsiz bir eşeksin. Duydu mu beni?
Hafif ve sessiz.
Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Shima. Bugünkü videomuzda Nidalee'mizi çektik var ya, bir elimde mızrak, bir elimde yaprak. Savana'dayız babacım, bugün Savana'dayız ya. Bugün arkadaşlar, bugün arkadaşlar rakibe bir tane mızrak atıp bayıltmaya çalışacağız. İnandınız mı? Bence de inanmayın çünkü sadece çalışmayacağız. Direkt tekleyip geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün Nidalee'mizi bir tık yok edeceğimiz şekilde oynayacağız. Öncelikle şampiyon hakkında size tatlı tatlı bilgiler vermeye çalışacağım. Belki bir yerlerde görmemişsinizdir. İlla ki şampiyonu anlatmışlardır ama benden duymanızı gerçekten istediğim için şu an karşınızdayız arkadaşlar. Farkında mısınız? Farkında mısınız? Öncelikle bu şampiyonu oynamak istiyorum diyenler. Canlarım, ciğerlerim, bu şampiyonu refleksleriniz iyi değilse babacım çok zor. Skill değiştirmeniz, maksimum hasar sağlamanız gerekiyor. Maksimum hasar sağlarsınız ama şampiyon arkadaşlar ciddi manada biraz beceri istiyor bence. Ya internetim gitti. Ölmüşüz ya, aşağı gank denemesinde bulunuyordum. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Geldim. Bir tane mızrak atsam keseriz bunları. Burada değilmiş.
Avım olacaksın. Orman
Bir rakibi katlettin.
O kadar da değil be oğlum. Bizim bu A F K taklidi falan yapsa keşke. Öyle bir iyilik yapar mı ki?
Orman asla uyumaz.
Bu arada şunu fark ettiniz mi? Şampiyonun asıl hasarı arkadaşlar ulti hani açtığımızdaki diğer formu arkadaşlar. Diğer form çok hani hasar sağlayan bir yeteneğe sahip değil. Q'su ciddi manada çok vuruyor. Ama kalan skill'leri için aynı cümleyi kuramayacağım maalesef ki. Kaçsan oğlum ya. Adam akıllı dodge atın lan.
Bir rakibi katlettin.
Aynen biraderim. Şimdi bu Mustafa'ya gidelim. Mustafa! I'm coming for you bro.
Amacım
İnşallah ward yoktur. Vallahi billahi yok.
Taze
Flash'ını aldık, bence gayet okey. Pushlasın. Bu gank bile kanka senin için var ya.
Gör,
Harika oldu, ben sana söyleyeyim.
odaklan.
Aşağı gank atar mıyız? <laughs>
Seriye bağladı.
Gank'e gerek yok, görmeyin bize. Ama ölmeyelim ya.
Buraya kadar.
Bu olmadı. Ya elemanın o skill mikil bir şey olmasa garanti öldüreceğimiz bir şampiyon aslında. Biz sadece bir tık fazla şımarmış gibi göründük ama bu kraliçe midir? Ne, neyse artık bizim A D carry ile fazlasıyla samimileşmiş. Belli ki duolar arkadaşlar.
Büyülü grup ve okyanus ejderi ortaya çıktı.
Girmedi bizim içerimize, içimize.
Zaman annemin yavru.
Öyle minik bir sıkıntı yaşamış gibi olduk. Dur şunu alayım. Hiç puan da bitti.
Tehlike.
Geliyorum. Aşağı gankleyeceğiz mecburi şu an.
Takımından biri katledildi.
Bak gir bana.
Mızrağım var.
İnatla girmiyorsun.
Bir rakibi katlettin. Rakip seriye bağladı.
Ama onu da kesemedik maalesef.
Rakip katledildi.
Kamikaze.
Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor.
Başta girse bir şeyler değişir miydi acaba?
İkide iki.
Okey.
Alt kule saldırı altında.
Avım olacaksın.
Geliyorum. Rakibi katlettin.
Güzel.
Orta kule saldırı altında.
Biz mi alsak acaba? Mızrağımızı vuruyoruz babacım.
İlk kule yerle bir oldu.
Şampiyon hakkında detaya ihtiyacınız var mı bilmiyorum ama ben minik trikler vermeye çalışacağım.
Rakip takım ejderi katletti.
Paketiler bizim geleceğimiz.
Seriye bağladı. Bir rakibi katlettin.
Al bunu kanka.
Büyülü grup alt koridorda çağrıldı.
Mesela mızrak attığınızda W'nüz arkadaşlar adama gidiyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bunu biliyor muydunuz? Bunları anlatmışlardır herhalde size ya.
Kule saldırı altında.
Smite'im yok ama. O kadar da değil ya. four. bir, iki, üç bu arada. bir, iki, üç, dört. Yat aşağıya öncelikle. Tut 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 tut. Bu arada Kai'Sa'nın farmı falan hala iyi ha. Benim item bitti de. Tek misin orada acaba? Değil.
Aman vermiyor.
Mesela şeyi fark ettim. Bak bekle. yirmi dört falan vuruyor. Adam bir H P değilse anca skill'lerinizi daha fazla vursun diye yani bir H P falan kaçmasın diye W falan atabilirsiniz ama harici anlamda W çok az vuruyor ya.
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bence bu kadar olmaması lazım. Ben seni keser miyim?
Takımından biri katledildi.
Farm iyi ya.
Üst kule saldırı altında. Biri katledildi.
Ne yapıyorsunuz oğlum orada?
Durdurulamıyor.
Değilsin.
Buraya kadar. İkide iki. Aman vermiyorsun. Üçte üç.
Hmm.
Durdurulamıyorsun.
Hmm.
Takımından biri katledildi.
Okay bro.
Katliam.
Alan hasarı olduğu için var ya, çok tatlı bir şampiyon ya. Ormanın ciddi manada kralısın ya bro. Bir buş muş atmayalım mı? Hı hı.
Rakip katledildi. Ezip geçiyorsun.
<laughs>
İkide iki. Kendini aştın.
I'm coming bro. Bakayım. Rabadon, Rabadon, Rabadon. Rabadon'a daha var ama olsun. Yukarı gidelim ya. Yukarıda daha fazla alacağımız şey var arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Üzeri attı aşağıya.
Combo ile güzel hasar sağlamaya başladık. Geliyorum size.
Her zaman yanlış oldu.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Pençelerim keskindir. Öleceksin.
Oğlum dur lan.
Buraya kadar.
Vallahi elim çarptı. Base'e gidemedim ya. Kaçamadım oradan ya. Niye böyle oldu lan? Hava da sıcak değil. Güneş gidiyor şu an.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Hmm. Tamam, item bitti. üç item'ız. Ben atladığımı keserim bence.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İnandınız mı? İnanmayın çünkü bencesi sencesi yok. Keseriz yani arkadaşlar. O kadar da değil yani de.
Adımlarım hafif ve sessizdir.
Bizim takımın ölmesi biraz problem.
Takımından biri katledildi.
Aa. Ölmeyin çocuklar.
Alt kule saldırı altında.
Eskiden iki ayak üzerinde yürümek garip gelirdi.
Şunu kesmem lazım bir tık.
Kule yıkıldı.
Q tutturamadım, hedefe atlamam.
Pençelerim yokken mızrağım.
Üst kule saldırı altında.
Geliyorum size. Roket kemer kombosu da geldi. Çok iyi.
Onlar sapasağlam.
Ne yapıyorsunuz orada?
Bir rakibi katletti.
Of!
Elimden al.
Duayı tutturamayayım.
Buraya kadar.
<laughs> Ölmeye geldi.
Son nefesini verdi.
Beni de öldürdü. Okey ama güzel öldü.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Keşke bana girsen be oğlum. Kraliçe, bana girmek için ne istiyorsun be kanka? Ne istiyorsun? Ferman mı vereyim? He? Kraliçe, bana bakar mısın kardeşim benim? Bana girmen lazım bu maç ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hmm. Bunlar bize taç yok diye arkadaşlar kral olduğumuzu zannetmiyor ama biz arlı edepli olma peşindeyiz.
Takımından biri katledildi.
Geliyorum.
İşgalci! Pakitiler bizim geleceğimiz.
Legion sıkıntı.
Kaç bakalım.
Gelemezsin ki.
Geliyorum.
Lux gelmez mi ya acaba?
Elimden av kaçmaz.
Takımından biri katledildi.
Bizim tapımız yok zaten ya bir tık.
Pençelerim keskin.
Benim acil birisini teklemem lazım. Ne yapıyorsunuz?
Rakip katledildi.
Bizi de öldüreceksiniz lan. Yok artık.
Adımlı. Her zaman annemin yavrusu.
Rakip katledildi.
Güzelsin. Ölme geldim.
Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Güzel. Neş almamız lazım bu arada çocuklar.
Sadece ihtiyacım olanı alırım. Avım olacaksın. Sıra araç gerek.
Rakip takım ejderi çaldı.
Nasıl çaldı lan o?
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Buradan maç bitecek galiba arkadaşlar. Buradan arkadaşlar maçımız bitmiş oldu.
Zafer.
Sonunda sattım, o yüzden koymadım. Dürüst olalım. Adam bizi tokatladı kankalar, bilginiz olsun. Mustafa var ya bizi tahttan indirdi arkadaşlar.